Bugün podcast'te keyifli başlıyorum çünkü podcast'te başlamadan önce bir zurna dürüm yedim. Bu da onun mutluluğu. Bir de keşke şuna biraz düzgün isim koysalarmış. Zurna. Yakışmıyor. Dün Travis Scott konserindeki olanları size söylemiştim. Yine de kısaca bir özet geçelim. Konserde izdiham çıkıyor. Girişlerde ayrı, konser alanında ayrı izdiham oluşuyor. Konserin ön taraflarında da ölenler olmuş ve konser sırasında tabii ki bu. O sırada bir video ile karşılaştım. Kişi bayağı ölmüş. Onu götürüyorlar. O sırada Travis Scott da konserine devam ediyor. Konserine devam ediyor derken de kişiye baka baka devam ediyor. İlk de biraz tuhaf karşıladım bu durumu. Bayağı rezil bir hareket sonuçta. Piyasada böyle dönen bir video var. Burada bir açıklama yapmak gerekiyor sanırım. Videonun tam hali o değil. Öncesinde Travis konseri durduruyor biraz. Sağlık ekiplerinin o tarafa ulaşmasını sağlıyor. O kişiyi alıp götürürlerken konserine devam ediyor. Yine de etik mi değil mi çok tartışılan bir konu bu ya. Mesela biz de gösteri falan yapıyoruz. Bizimkiler çok kalabalık geçmiyor. Ortalama 100 kişi oluyor gösterilerde. Ama biri sağlık problemi geçiriyor olsa büyük ihtimal gösteriyi ben o sırada durdururum. Bu benlik bir olay. Bazıları durdurmuyor. Tabi bu bende biraz da şundan etkili olabilir. Seyircime değer veren bir insanım. Buradan tabi bunlar değer vermiyor gibi bir düşünce çıkmasın. Ama öyle bir durumda ben gösteriyi durdururum. O kişi o alandan çıkarıldığında devam ederim. Bazıları yapmaz. Çok çok büyük olanlar zaten ilgilenmez bile bu tarz durumlarda. Çoğunluğun eğlencesi için azınlığın hayatı pek de önemli olmaz yani. Kötüler midir derseniz ama dediğim gibi tartışılır bu. Bunu yapan kesin kötüdür de diyemeyiz. Çünkü orada şöyle düşünce de oluşuyor. Mesela bazıları demiş ki konserinde ölümler oldu, konseri niye iptal etmedin diye. Bir kişi kazanmıyor bu gösteri işlerinden. Özellikle mesela milyonların izlediği, dinlediği şarkıcılara baktığınızda o işin arkasında binlerce kişinin para kazandığını öğrenebilirsiniz çok rahat. O konserin iptal edilmesi demek, o kişilerin paralarının iade edilmesi demek. Bu da binlerce kişinin ekonomik olarak sorun yaşaması demek. Ama dediğim gibi konseri iptal etmek yerine anlık olarak durdurabilirlerdi. Bir de şu var, bazen yargılarken şu noktayı kaçırabiliyor insanlar. Bu tarz konserlerde sürekli bir hastalanan, yaralanan oluyor. O kişinin orada hayatını kaybettiğini düşünmüyorlar. O çünkü çok nadir olan bir olay. Kişi hafif bir baygınlık geçirdi, hastaneye kaldırılır, toparlanır diye düşünüyorlar. Bir kişi de baygınlık geçirdi diye de etkinliği durdurmak veya iptal etmek onlar için abez olur. Az önce saydığım ekonomik nedenlerden dolayı da tabii ki bu. Çok tuhaf hissettiriyor bu arada. Dediğim gibi bir etkinliğimde başıma gelmesini de pek istemem. Ama bir gün illa karşılaşırım diye de düşünüyorum. Çünkü seyircimin bir kısmı sonuçta 40 yaş üstü, 50 yaş üstü oluyor stand-up'larda. Tık diye gidebilir yani. Bir de ben öyle bir komiyim ki sahnede. Uf. Yani bakalım bir gün karşılaşacağımı düşünüyorum böyle bir olayla ve o anda ne yapacağımı bilmiyorum. Eğer küçük zamanlarımsa gösteriyi kesinlikle durdururum ama büyük sahnelere geçtim diyelim ki. Bir seferde 1000 kişiye falan oynuyorsun. Öyle bir durumda ne yaparım? O anlık olay ama dediğim gibi büyük ihtimalle durdururum. Millet rapçileri falan gömmüşler bu arada. Rapçilerden etik ahlak falan <laughs> bekliyor olmuşlar.
Dışarıdan izleyen insanlara bu yüzden çok gülüyorum. Abi rapçilerden de o kadar etik beklemeyin. Rapçilere baktığında ahlak sahibi mi diyeyim artık, iyi insan diyebileceğimiz rapçiler o kadar küçük bir azınlık ki. Bugün Türkiye rap piyasasına girin %1 %2'dir. Onların da zaten adını biliyorsunuz. Amerika'da bu oran çok çok daha düşük. Çünkü nereden çıktıkları belli. Adamlar suç dünyasının içinden <laughs> çıkıyorlar. Sokak demeyelim, varoşun en tehlikeli yerlerinden çıkıyorlar. Eğitim durumları da ortada. Haliyle fazla bir iyimser düşünmemeye çalışın yani. Sizin bu konu hakkındaki düşünceleriniz nelerdir dostlar? Bir sonraki podcast'te görüşmek üzere. Öpüyorum hepinize.